Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle yeni bir testle karşınızdayım. Test, böyle test yapacağız. Başlayalım bakalım nasıl olacak bu. Kız ve erkek arkadaşının evine doğru gidiyorsunuz. Eve ulaşmanız için iki yol var. Bir tanesi doğrudan eve götürüyor. Hızlı ama çok sıkıcı bir yol. Diğeri, diğer yol ise daha uzunca fakat etrafı görünce ilginç dükkanlar, güzel bir manzara ve renkli insanlar var. Ee, sevgilinizle gitmek için hangi yolu seçerdiniz? Ama şöyle bir durum var. Şimdi sevgilim acelesi varsa benim, benim acelem var, benim acelem var, çabuk gidelim, çabuk gidelim derse hızlı ama sıkıcı yoldan gidelim. Ama sevgilimin acelesi yoksa benim acelem yok, hadi gidelim, hadi gidelim derse uzun ama eğlenceli bir yol seçelim. Ama fark etmez ya, uzun ama eğlenceli sevgilim şey yapar. Yol sizin aşka karşı nasıl bir tavır aldığınızı gösterir. Eğer uzun yolu tercih ediyorsanız kolay kolay aşkı aşık olmuyorsunuz ve uzun zaman geçmiyor. Hop. Güzel ya. Nasihat veriyor bize. Yolda iki gül bahçesine rastladım. Bir tanesi kırmızı güllerden, diğeri e, beyaz güllerden oluşmuş. Sevgiliniz için yirmi adet gül koparmayı karar verdiniz. Kaç tane kırmızı, kaç tane beyaz seçerdiniz? İsterseniz hepsi teker teker. Ee, kırmızı seçerim çünkü kırmızı aşka dair. Kırmızı güllerin sayısı ilişkiye ne kadar kendinize verdiğinizi gösterir. Kırmızı güller çoğu, çoğu da ilişkiye fedakar olarak taraftasınız. Bak, bak, nereden biliyorum ben böyle aşkları biliyorum işte yani. Devam edelim. Sonunda eve vardınız. Arkadaşınız kapıyı açtı. Sevgilinizi çağırmasını rica edebilirsiniz ya da kendinizi çağır, çağırabilirsiniz. Hangisini yaparsınız? İçeri girip kendimi mi çağırdım? Sevgilimi çağırmasını istedim tabii ki de. Ee, bu soru sizin ilişkinize problemlere karşı nasıl yanaştığını gösterir. Eğer arkadaşınıza rica etmişseniz o zaman problemsizi yok saymayı tercih ediyor ve bir şekilde kendi kendine cevabını bekliyorsunuz demektir. Yani ne alaka? Ne alaka? Ne, ne, ne alaka ya? Ya böyle şey olur ya. Böyle bir test olur mu? Ya lanet olsun bu teste ya. Sevgili odasına gittiniz. Ama orada, orada, orada kimse yok. Güllerini bırakmaya karar verdiniz. Pencerenin yanına mı yoksa yatağın üzerine mi bırakırsınız? Pencerenin yanına bırakırsam görmez, görmeyebilir. Ama yatağın üzerine bırakırsam görür. Gülleri nereye bırakır bunu nereye bırakıldığını sevgilinizi ne kadar çok görmek istediğinizi gösteriyor. Sevgilinizi ne kadar çok görmek istediğinizi yasal olarak bu onu görmeye istediğinizi göstergesidir. Evet bak, onu hep görmek istiyorum. Hep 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 görmek istiyorum. Neyse tamam bu. Ama benim sevgilim yok. Neyse tamam.
Gün bitti ve artık yatma zamanı. Sevgiliniz ve siz ayrı odalarda yatıyorsunuz. Sabah uyanma vakti gelince sevgiliniz odasına gidip bir baktın, bir baktınız. Sevgiliniz hala uyuyor mu yoksa uyanık mı? Benim için fark etmez. Burada fark etmez yok mu? Yokmuş. Ya uyuyor olsun, ben onun yanına yatarım. Birlikte kucak kucağa uyuruz. Evet. Bu soru sevgilinin kişiliğine nasıl yaklaştığınızı gösterir. Eğer onu uyurken buluyorsanız sevgilinizi, sevgilinizi uyuyor gibi seviyorsunuz. Bak, bak, hep ya ben aşkı biliyorum kardeşim. Ben aşkı biliyorum yani. Ya böyle gelmiyor bana böyle. Bu soru yani ben aşkı rahatça biliyorum. Neyse devam edelim. Artık kendi evinize dönme vakti, dönme zamanı kısa yolu mu yoksa uzun yolu mu tercih ederseniz tabii ki de kısa yolu. Tek başımaysan kısa yolu tercih ederim. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Sevgilinizi hak edecek birini bulamamışsınız. Eve dönüş yolunu e, insan ne kadar süre aşık gönüllü gösterir. Eğer kısa yolu seçiyorsanız genellikle aşkınız çabuk bitiyor demek. Hiç de bile, hiç de bile, tamam mı? Hiç de bile. Seçemiyorum ya. Neyse. Ya hiç de bile. Bana ne, bana ne, bana ne, bana ne. Evet, bu bitti. Yani baş... Bakayım, birinci açık kabul etmeyeyim. Kabul etmeyeyim. Allah Allah. Bir daha geri çık. Kabul edeyim, tamam, kabul edeyim, kabul edeyim, tamam. İf, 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 if. Hangi daha parlak olduğunu bulabilecek misin? Hangi ayakkabının Ramazan kaç milyon tuttuğunu tahmin ediyoruz? Ha, nasıl tahmin edeceğim? Hadi bakalım. Ee, Ramazan ayının en çok hangi özelliğini seviyorsun? Vallahi iftarı seviyorum. Şu an zaten oruçluyum. Aa, Ramazan pidesi, Ramazan pidesi. <laughs> Bu ne? Ya bu nedir ya? Bu nedir ya? Tamam ya. Ramazan pidesi. Evet çok güzel. Oo, yumurta şimdi. Oo, akşam ben pide almayacağım. Oo, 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 müthiş müthiş oldu. Müthiş oldu. Oo! Sahur saat, sahur saatlerindeyken sana en çok benzeyen gif. Bak bu resmen bu, aynen aynen. Sahur ve iftar arası zamanın ne kadarını dış ortamda geçiriyorsunuz? En fazla bir saat. Ekran, televizyon ve bilgisayar. Niyetli olunca ben aynen aynen. Dur bakayım, iftara kadar hissettiğimi yansıtan bir gif seçerek devam edelim.
Bakayım. Aa bu. Böyle aynen dalgalanıyor böyle. Ya da bu da olabilir, bilmiyorum. Oruçluyken bunlardan hangisine karşı dayanmakta zorlanıyorsunuz? Yemek. Yemek! Yemek! Ramazan pidesi! Yemek! Hepsi! Su! Su! Hepsi! Hepsi! Hepsi yok mu burada? Hepsi yok mu? Su! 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 Ramazan pidesi! Yemek! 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 Yemek mi su? Yemek mi su? Ee, Ramazan ayında oruç baba gibi türbelere gider misin? Türbelere gitmeyi düşünüyorum. Evet, gittim. Gittim. Yani o zaman şey, Ramazan sonrası gitmedim de Çür Turabi Hazretleri mi neydi ya, ne bileyim öyle bir şey. Ezan okundu, top patladı, iftar deyince hangi sonucunu açarsın? Elime denk gelirse aynen ya da pide. Ya hangisi çok karmaşık ya? Ee, pide pide. Ya da elime ne gelirse. Peki iftarda hangi gif tam olarak seni yansıtıyor? Peki iftarda hangi gif seni yansıtıyor? <laughs> Şu güzelmiş lan. Şu. Şu da hayat. Ramazan bir televizyon Euro iki bin on altı dışında en çok hangisini izleyeceksin? Survivor. Survivor, Survivor. Ee, geldi son sorumuza. Ramazan bayramı tatili nereye geçirmeyi düşünüyorsun? Henüz karar, henüz karar vermedim. Duruma bakılırsa biraz isteksizlik hakim, aileyi, aileye ayıp olmasın bari diyerek tutuyor olma ihtimali yüksek. Ee, bu da devirde bu da bir başarıdır tabi. Sen kimsin? Kime saatlik yapıyorsun? Biz Müslümanız. Tutarız orucumuzu, merak etme sen. Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun. Sana bir daha açmayacağım, sana bir daha açmayacağım. Bunu da paylaşmayacağım besle besle. Paylaşmayacağım. Yürü git buradan, git buradan, git, git. Giplere bakalım. Şu gif güzelmiş bakın. Hop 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 hop. Git lan buraya, git git git. Öyle biliyor. Neyse arkadaşlar. Bitirelim bu videoyu. Ee, beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike'a basabilirsiniz. Ayrıca abone olmayı unutmayın. Ne tür e, oyun videoları çekmek istiyorsan onları lütfen yoruma iki dakikalık, iki saniyelik ya da on saniyelik ya da bir dakikalık yazın.
Rica ediyorum. Yani o zaman daha da çekebilirim. Evet, böyle böyle bir testti. Daha bir sürü testler var tabii, burada müthiş müthiş testler var. Hatta göstereyim bakın. Bir dakika, nerede ama, nerede nerede nerede? Kabul et, tamam tamam geç. Bakın şöyle şöyle başka kadınlar erkekler nasıl nasıl böyle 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 ilişki, öyle böyle şeyler var arkadaşlar. Böyle Kurtlar Vadisi ilk bölüme ne kadar yakınsın işte böyle başka başka Deadpool'un şeyini göstermişler burada. Yani karı da yanlış falan nasıl hayat. Böyle, bir sürü daha bir sürü şeyler var arkadaşlar. Var mı? Evet arkadaşlar, böyle beğendiyseniz like, beğendiyseniz dislike'a basabilirsiniz. Ayrıca abone olmayı unutmayın. Ne tür ne tür yani oyun, oyun istiyorsanız onları aşağıya yazmayı unutmayın. Ve ben şu an bir sürü oyun indirmeye çalışıyorum. Öyle arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın. Bu nedir lan? Tövbe tövbe. Neyse, hoşçakalın. Bye bye.